İnsansız hava ve kara araçlarıyla savunmada yeni bir dönemin kapısı aralanırken, yenilikçi teknolojilerle insan müdahalesinin neredeyse sıfıra indiği operasyonlar güç dengelerini de tamamen değiştiriyor. İşte bu alandaki en büyük adımlardan biri olan İHA'larla gökyüzünde yeni ordular oluşturuluyor. Dünyada sayılı ülkenin üzerinde yoğunlaştığı Sürü İHA teknolojisinde Türkiye test çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Aynı anda onlarca İHA'nın havalanarak birbiriyle koordineli bir şekilde operasyon yürüttüğü projenin çok yakında askerin kullanımına sunulması bekleniyor. Sürü insansız hava araçları ilk defa iki bin on sekiz yılında açıklanan eylem planında gündeme gelirken, yüz günlük planda yer alan proje için savunma şirketleri harekete geçti. Yapılan Ar-Ge çalışmaları sonrası ortaya Sürü İHA projesi KERKES çıktı. Projenin perde arkasında Savunma Teknolojileri ve Mühendislik A Ş isimli şirket yer alıyor. Şirket, Türkiye'nin yapay zeka destekli sürü İHA'larını geliştiriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da büyük ve önemli bir proje diyerek altını çizdiği Sürü İHA, belirli bir görevi gerçekleştirmek üzere işbirliği yapan çok sayıda İHA'dan oluşuyor. Yapay zeka ile kontrol edilen Sürü İHA, G P S olmayan ortamda da rahatlıkla yön bulabiliyor. Proje kapsamında geliştirilen Sürü İHA sistemi, konum bulma, bağımsız otonom seyrüsefer, netlik çıkarımı, derin öğrenme ile belirli nokta tanıma, sürü bölünmesi, görüntü tabanlı mesafe ölçümü, hedef önceliklendirme ve görev planlama gibi özelliklere sahip bulunuyor. Dünyada sayılı ülkenin üzerinde çalıştığı teknolojiyle Türkiye'nin de gelecekteki gökyüzü ordusu kurulmuş olacak. Sürü İHA, yapay zeka ve derin öğrenme teknikleriyle tespit edilen hedefleri vuracakken, haberleşmenin olmadığı durumlardaysa sensörlerden alınan veri ve görüntüler işlenerek konum kestirimi yapılabilecek. Yapay zeka ile herhangi bir haberleşme sisteminden bağımsız olarak kendi operasyonunu da yapabilecek Sürü İHA konsepti şimdilik otuzdan fazla insansız hava aracıyla sürdürülüyor. Bu sayının zamanla yüzleri bulması da bekleniyor. Sürüde yer alan İHA'ların ise her biri farklı görevleri yerine getirebiliyor. Sürü dronlar ve yapay zeka destek sistemleri bütün bir bombardıman doktrinini de değiştirecek. Bu uygulamayla güdümlü sistemler açısından en üst düzey akıllı bombardıman olanakları ortaya çıkacak. Dronlarda bir kayıp olması durumundaysa herhangi bir manuel insan müdahalesi gerekmeden pozisyon alınabilecek.
Günümüzde sürü dronlarına ilişkin bilinen uygulamalardan biri ise A B D ordusuna ait. iki bin on yedi yılında yapılan testlerde yüz mikro drone bir F on sekiz savaş uçağından havaya bırakıldı. Avuç büyüklüğünde ve yarım kilo ağırlığındaki dronların aynı anda tek bir hedefe yönlendirildiği gözlemlendi. Sürü halinde hareket eden İHA'lar için düşünülen ilk görev, düşman hava savunma sistemlerini devre dışı bırakmak. Geleceğin harekat ortamını bugünden hazırlayan sürü İHA'ların yakında göreve başlaması bekleniyor. Türk İHA'ları dış basında gündem olmaya devam ediyor. İngiliz Guardian gazetesinde Türk İHA'larının İngiliz savunma sanayi için nasıl örnek oluşturduğu kaleme alındı. Gazeteye göre İngiltere ordusunun Karabağ zaferinden çıkardığı dersler üzerine yeni bir silahlı İHA programı başlatması bekleniyor. Yazıda Türkiye'nin T B iki İHA'larıyla bölgedeki askeri dengeleri değiştirdiği ifade edildi. Azerbaycan'ın Ermenistan karşısında kazandığı zafer ve Türk İHA'larının başarısı tüm dünyada konuşulmaya devam ediyor. İngiltere Savunma Bakanlığı, Azerbaycan'ın Karabağ'daki zaferinin ardından daha ucuz ve etkili İHA üretimiyle ilgilenmeye başladı. İngiltere ordusunun Karabağ zaferinden çıkardığı dersler üzerine yeni bir silahlı İHA programı başlatması bekleniyor. Guardian'da yer alan habere göre İngiliz savunma yetkilileri Azerbaycan'ın altı hafta süren çatışmalarda Ermenistan ordusuna karşı İHA'larla sağlanan üstünlüğün önemli olduğuna inanıyor. Savunma Bakanı Ben Wallace da daha önce yaptığı açıklamada Türk T B iki İHA'larının diğer ülkelere nasıl önderlik ettiğini anlatmıştı. Türkiye'nin iç ve dış askeri mücadelelerde İHA'ları yoğun bir şekilde kullandığı belirtilen yazıda, Türkiye'nin T B iki İHA'larıyla bölgedeki askeri dengeleri değiştirdiği ifade edildi. iki bin yirmi yılına ilişkin dış politika değerlendirme toplantısında konuşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, A B D ile ilişkiler konusunda önemli açıklamalarda bulundu. A B D'nin yaptırım kararlarının yanlış olduğunu, iki bin yirmi birde yeni yönetimle Türkiye'nin ilişkileri ileri götürmeye hazır olduğunu belirten Çavuşoğlu, A B D ile FETÖ sorunu devam ediyor. A B D'nin P K K P Y D desteği devam ediyor. Yaptırımın hafif ya da ağır olması önemli değil. S dört yüz konusu da hep gündemdeydi. S dört yüzler için A B D ile ortak çalışma grubu oluşturuldu, teknik görüşmeler başladı, dedi. Teklifin A B D'den geldiğini belirten Çavuşoğlu, S dört yüzler nedeniyle CAATSA uygulandı. A B D'de yeni yönetimle olumlu bir ilişki sürdürmeyi amaçlıyoruz. A B D yaptırım kararından sonra bize F otuz beş ve S dört yüzler konusunda ortak çalışalım teklifi geldi. Biz o teklife de evet dedik ve görüşmeler de başladı ifadelerini kullandı. Suriye'nin kuzeybatısındaki İdlib ilinde Esed rejimi ve destekçilerinin sivillere hedef alan saldırıları sonucu yaşanan insani trajedi bu yılın en acı tablosu olarak kayıtlara geçti.
Rejim, müttefiki Rusya ve İran'ın yardımlarıyla Astana anlaşmalarını hiçe sayarak yirmi Aralık iki bin on dokuzdan itibaren de İdlib'in güney kırsalındaki yerleşimleri ele geçirmek için karadan saldırılarını sürdürdü. Esed rejimi, İran destekli terörist gruplar ve Rusya'nın hava desteğiyle Ocak ve Şubat'ta İdlib'in güneyinde ilerleme sağladı. Rejim, İdlib'in güneyinde önemli yerleşimleri ele geçirirken yüz binlerce sivili de evsiz bıraktı. Yerinden edilen sivillere ilişkin veri çalışması yürüten Suriye Müdahale Koordinatörlüğü'nden alınan bilgiye göre bir Ocak altı Mart arasında yedi yüz binden fazla sivil evlerini terk ederek Türkiye sınırına göç etmek zorunda kaldı. Rejim ve destekçilerinin İdlib gerginliği azaltma bölgesine bir Ocak altı Mart arasında düzenlediği saldırılarda en az üç yüz yirmi altı sivil hayatını kaybetti. Esed rejiminin Astana anlaşmaları gereği ateşkes gözlem misyonu için İdlib'de bulunan Türk askerlerine karşı yirmi yedi Şubat'ta düzenlediği hava saldırısı sonrası başlatılan Bahar Kalkanı Harekatı Suriye'de bu yıla damgasını vurdu. Bölgede ateşkesin sağlanması ve sivil göçlerin yaşanmaması için büyük çaba sarf eden Türkiye, yirmi yedi Şubat'ta otuz üç askerin şehit olduğu İdlib'deki saldırı sonrası rejime karşı operasyon başlattı. Başlatılan harekatın adının Bahar Kalkanı olduğunu bir Mart'ta açıklayan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar yaptığı açıklamada, Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin elli birinci maddesinde yer alan meşru müdafaa hakkıyla Adana, Astana ve Soçi mutabakatları çerçevesinde ateşkesi sağlamak, göçü önlemek, bölgede yaşanan insanlık dramını sona erdirerek birliklerimizin, halkımızın ve hudutlarımızın güvenliğini sağlamak maksadıyla İdlib'deki faaliyetlerimizi sürdürüyoruz ifadelerini kullandı. Suriye'de rejimin en zengin ve karanlık iş adamı Rami Mahluf'un rejim tarafından tasfiye edilmesi Suriye sahasında bu yılın dikkat çeken en önemli gelişmelerinden biri oldu. Aynı zamanda rejim lideri Beşar Esed'in kuzeni olan Mahluf, Mayıs başında sosyal medyadan yaptığı videolu paylaşımlarla rejimin güvenlik bürokrasisiyle yaşadığı krizde haksızlığa uğradığını savundu. Kendisinden istenen vergilere karşı çıkıp Esed'den devreye girmesini isteyen Mahluf, bir sonraki paylaşımında ise büyük vergilerle karşı karşıya kalan şirketleri üzerindeki baskıdan ötürü güvenlik bürokrasisini suçlayarak geri adım atmayacağını açıkladı. Mahluf, Mayıs sonundaysa kendisinin ve ailesinin mal varlıklarına el konulduğunu, rejimin kararıyla beş yıl boyunca ihalelerden men edildiğini duyurdu. Suriyeli oligarkın şu an nerede olduğu bilinmiyor.